Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün devam ediyoruz. Artvin'e kadar, Şavşat'tan Artvin'e kadar yürüyoruz. Ondan sonra Hopa geliyor. yetmiş artı yetmiş olarak yani yüz kırk kilometre. Ben de Ömer abinin peşine takıldım, gidiyorum. Zaten Sahara'dan aşağı yürümüştük. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Bir gece burada anneannemin yanında kaldık. Sabah kahvaltı mahvaltı devam. Peynir ertmesi yedirdim. Artvin'den izleyen arkadaşlar bilir. <laughs>
Eyvallah kardeşim, çok güzelmiş bu arada.
Evet.
Attık onu da.
Hava bulutlu. Keşke bulutlu olsa, yağmasa ama ben Artvin'i biliyorsam yağar.
Ya.
Evet, <laughs> yağar yani. Yağmur bizi bekliyor. Sorun yok. Çadırımız, her şeyimiz, yağmurluğumuz da var. En fazla ıslanırız. Şeker değiliz, erimeyiz. <laughs> Devam yani o yüzden. Bakalım.
Hadi bakalım, hakkımızda hayırlısı. Çıktık yola.
Aynen öyle. Böyle aşağı indik. Şu anda Şavşat'ın üç veya dört kilometre aşağısındayız. Şavşat Kalesi var şurada. Tek tek sıra halinde gidiyoruz. <laughs> Yollar evet. Bakalım bugün nereye kadar varırız. Hava güzel, serin. Yağarsa dediğim gibi sıkıntı. Bakalım. Şavşat'ın çıkışına geldik. Diyor ki biliyoruz çok geçmeden yine geleceksiniz. Sana kalın sağlıcakla.
Doğru değil, doğru değil.
Doğru mu diyor?
Doğru değil, ben bir daha gelmeyi düşünüyorum çünkü.
Hem de motorla.
Ha, motorla geleceğim.
<laughs> Şimdi arkasında da bir yazı daha var. Onu da göstereceğim size.
Bakalım mı?
Gizemli Güzellikler Bölgesi'ne hoş geldiniz. Gizemli Güzellikler Bölgesi'ne hoş geldiniz.
Yavaşşehir, Şavşat.
Evet. Biz böyle devam ediyoruz. Bakalım nereye kadar gideriz bugün ya. Allah, devam. Kahve olmadan yürüyemiyoruz. <laughs>
Ben çaycıyım dostum. Kahve işte nadiren denk geldi.
Sıcak olan her şeyi içiyoruz. Tabii şekersiz daha güzel. Burası böyle bir cami. Ama güzel bir cami. Hayratı falan var. Şertul'a bir beş kilometre kaldı herhalde. Bu Şertul'da çay falan var. Güzel bir yer burası da. Burada bu güzel caminin orada oturduk biraz. Ömer abi alem toplanıyor. Yolumuz bu. Bu Şavşat yolu. Zaten burada bu taraflar Şavşat'tan geliyor. Şavşat'tan geliyor. Bu minibüs de Artvin'e gidiyor. Bana selektör yapıyor ki gel de bin. Biz yürüyoruz kardeş, binemeyiz. <laughs> Yürüdük yürüdük Artvin'e geldik diyecektim ama yolda bir araba denk geldi. Onunla Artvin'e kadar geldik, merkeze kadar. Biraz böyle karnımızı falan doyurduk. Şu girişte ee, şu girişte kafeler falan var, hot döner falan var, dönerci falan var. Orada biraz karnımızı doyurduk. Şimdi Hopa'ya doğru, daha doğrusu önce de öncelik Borçka. Borçka'ya doğru gidiyoruz. Yoldaşı gören peşine takılıyor.
Şöyle Çoruh Nehri kıyısından devam ediyoruz. Artvin'e giriş buradan arkadaşlar. Zaten ben burayı biliyorum. Ömer abi de diyor ki rampaya diye şehir mi kurulur diye. Ya diyorum biz böyle seviyoruz Artvin'i. Yok diye ben Ege'ye gideceğim. <laughs> Ya. Ama hava on numara.
Seri.
Evet. Rampaya kurulu şehir. Yukarıda Kafkasör Yaylası'nın başı dumanlı. Aynı benim başımın dumanlı olduğu gibi.
Orada tam tepede bir Atatürk anıtı var galiba.
O Atatürk heykeli dünyanın en büyük heykellerinden bir tanesidir.
Öyle mi?
Tabi tabi. En büyük heykel buradadır.
Abi oralara nasıl çıkalım biz ya? Bu şehrin ancak kıyısından geçeriz biz.
Evet, biraz zor coğrafya burası. Kıyısına köşesine devam.
Geldi çattı Ramazan sahil. Geldi çattı Ramazan.
Birazdan tünele gireceğiz. Hani köpek? Ha burada köpek, evet.
İki tane köpek var abi, yandık.
Oo.
Gel buraya gel. Gel bekle. Şu yok köpeği durdurayım abi gel.
O hiç teprenmedi da. Gel gel buraya gel. Tünellerdeyiz. Arabalardan ses var. Aa, ortalık sessizleşti. Hey!
Karanlıktır çekmez.
Hey ha!
Ey Karadeniz,
Hey!
yolda taşamadı. Etmeyelim sevdalı, sevenler yaşamadı.
Yes! Birinci tünelden çıktık. Şimdi bir kilometrelik bir tünel var önümüzde. Ondan hariç burada çok güzel bir şey yapmışlar ya. Ben yeni gördüm burayı. Böyle Çoruh Nehri'nin kıyısına çok güzel yer yapılmış. Biter mi be? Oradaki tüneli bitirdik. Üçüncü tüneli geçtik. Orada bir maden var uzakta. Teleferikle geliyor. Sarp kayalardan aşağı iniyor arkadaşlar. Yani böyle biraz yakınlaştırayım bakın. Bayağı bir zor iş. Şu dağın tepesinden sisler var ya, oradan geliyor. Buraya bu şekilde geliyor. Burada da işte artık ne yapıyorlarsa kamyonları yükleyip tırları yükleyip götürüyorlar. Bak gördün mü, duydun mu?
Artvin'den bu tarafa doğru on iki kilometre daha yürüdük. Şavşat'tan da on beş kilometre yürümüştük. Yani toplamda bugün yirmi yedi kilometre yol yürüdük.
Bir de arabayla geldik.
Bir de arabayla geldik, evet.
altmışta arabayla geldik değil mi?
altmışta arabayla geldik. Yani bugün toplamda altmış, yirmi yedi, seksen yedi, seksen beş, seksen yedi kilometre yol gelmiş olduk.
seksen beş.
Gayet ideal. Yani burada beş gün yatsak yeter. <laughs> Çıkardık onu. Şuradaki vadi çok güzel. Ha bu arada şuradaki mescitte uyuyacağız. Saat şu an altıya geliyor. Güzel bir kamelyamız var. Şurada ateş yakılmış zaten bir yer var. Ve ateş yakarım. Zaten biraz odun var üstünde. Tahtalar da var. Ateşimizi yakarız.
Çayımızı da hazırlarız.
Çayımızı hazırlarız. Ondan sonra makarnamız falan var. Onu da yeriz. Aa, oradan kamyon çıkıyor. Bir iş makinesi çalışıyordu da.
Sorsana abi su içiyor mu diyor.
Adam dursun mu?
Tamam tamam.
Abi merhaba, kolay gelsin. Şu su içiliyor mu su? Tamam, sağ ol abim, teşekkürler. Sağ olasın, kolay gelsin. Abi şu vadi harbiden güzel. iki kilometre o yanda bir petrol ofisi var. Ondan sonra piknik alanı da var. Ya şu Borçka'ya varmadan bir piknik alanı var ama oraya ne zaman varırız? Yani bugün zaten yetişemezdik oraya. Büyük ihtimalle yarın varırız. Yarın Borçka'nın içinde kalacağımız yere orada kalırız. Ya bilmiyorum tabii, bugünü bir yapalım. Yarın devam. Şimdi burada biraz yemeğimizi falan yiyelim. Bakarız ondan sonra. Ateş yakalım ya.
Hemen tavaya makarnayı koyarız. Su, suyu dökeriz. Tamam. Şu bidona su doldururuz.
Aynen.
Şimdi çorba yapsak ekmeğimiz yok ha.
Valla makarna yapacağız. Ana ekmek unuttuk biz.
Tam makarna ekmeksiz yeriz ya. Makarnanın üstünde domates var.
Olur abi. Abur, abur cuburumuz da var zaten.
Nereye gitti lan onlar? Ulan bunlar uçtu gitti buraya. Sen mi çektin onları ha? Anam. Buran buranın da her yere kafayı vuruyoruz ha.
Uzun olmak böyle bir şey ya. Bunlar böyle aşağı doğru, biz de uzun olduğumuz için sürekli kafamızı vuruyoruz. Ateşimizi harladık. Güzel bir şekilde yanıyor. Böyle yayıldık abi buraya. Makarna, çay. Manzaramız efsane.
Saat şu an sekize geliyor. Biz yemeğimizi yedik, çayımızı içiyoruz. İçtik aslında, bir demlik içtik. İkinci demliği demliyoruz. Hava güzel, serin. Şurada bir tekne geliyor. Barajda tekne düzenliyorlar. Tekne turu düzenliyorlar daha doğrusu. Şuralardan bir geçeyim. Yarın şu tüneli geçeceğiz. Kim derdi ki bu sarp kayaların arasında tekneyle tur atacaksın? İşte hayat böyle. O bayağı insan da var ha. Şuraya kadar gelirse göstereceğim. Bu benim dediğim piknik alanından geliyor bu tekne. Yarın orada kurabilirsek kuracağız. Atilla'ya gidin, Atilla'ya. Hey! Sen ne yapıyorsun? Dur dur geliyorum.
Vadisi diye geçiyor.
Aynen. Oo, şu dumanlı dağa baksana, güzel gözüküyor.
Vay, efsane.
Baba.
Güzel görünüyor. Şimdi.
Saat sekize geliyor.
He?
Saat sekize geliyor.
Geldi.
İkinci çay içiyoruz. O da bir demlendi mi?
Ben demledim.
Yarım saate de onu içeriz. Ondan sonra yavaştan yatarız ya. Wow. Burada iyiymiş. Mescitte yatacağız bu akşam. İçerisi biraz tozlanmış falan. O tozları böyle çamın alt taraflarından kopardığım dalla süpürüyorum. Hem temizlenmiş olur. Hem de biz de temiz yerde yatarız ya.
Allah razı olsun kardeşim.
Oo, Ömer abi ne haber ya?
İnşallah
Aynen.
emeğin
Hayrına abi. Sağ ol.
hayırlı olsun diyelim. Ee, yatacaksan
Abi aslan yattığı yerden belli.
aynen öyle. Şimdi temizleyelim. Yarın da tertemiz bırakır gideriz inşallah.
Aynen öyle.
Allah kabul etsin. Adam çok güzel bir hayrat yapmış buraya.
Abi çok güzel. Laminat, laminat, pimapen camlar, beton.
Evet. Hadi bakalım. Eline koluna sağlık.
Sağ ol.
Bizim icat burada da iş gördü. <laughs> Ulan her yerde iş görüyor ya.
Güzel icat abi.
<laughs> Aynen öyle.
Ben bunu parayla satıyorlar yapıp.
Powerbank'ten devam. Şimdi şuraya şöyle tam kıbleye ters bir şekilde, değil mi?
Ayaklarımızı kıbleye gelmesin, kafamız kıbleye gelecek.
Aynen o şekilde yatacağız. Buraya da seccadeyi koyduk. Gelen
Gece gelen olursa
gece gelen olursa namazını kılar diye bize böyle bu şekilde yatacağız.
orada namazını kılar.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, hayırlı geceler kardeş.
Hadi. Herkese günaydın. Mescitte güzel bir şekilde uyuduk, uyandık. Saat şu anda dokuz falan. Yani dokuz, dokuz buçuk olması gerekiyor. Şu anda hazırlandık. Çantamız hazır. iki kilometre ötede bir benzinlik var, petrol ofisi var. Oraya gideceğiz. Kahvaltıyı orada yapacağız. Güzel uyuduk ya burada. Hava iyiydi. Manzaramız efsane. Oo, rüzgar şapkamı uçuracaktı. Yola çıktık, gidiyoruz. Köprüye geldik. Allah! <laughs> Ulan korktum lan. Petrol ofisinin orada biraz oturduk. Bir restoran vardı orada, çorba morba içtik. Şimdi yola devam ediyoruz. Bayağı bir rüzgar rüzgar esiyor. Rüzgar esmesi iyi çünkü rüzgar kesilince hava inanılmaz sıcak oluyor. Böyle devam ediyoruz. Bu yoldan böyle geldik. Burada bir yol çökmüş. Yolu o tarafa doğru götürmüşler. Yolun kenarında böyle güzel mi güzel bir şeftali. Bahçede baksam böyle güzel yetişmez. on numara yani, giyiyoruz şu anda. <laughs>
Biraz böyle zerdali tadı var.
On numara.
Ne yapıyorsun ya? Ben çekeyim.
Ya sen orada ne yapıyorsun ya?
Ekstrem.
Motorcular niye durdular orada? Lan kardeş bir karşıya geçeceğiz. Karşıya geçelim ki burası çok kötü oluyor. on beş Temmuz Şehitler Hatıra Ormanı'ymış abi burası.
Burası mı?
Evet.
Güzel bir ormanmış. Baksana temiz.
Egaş, yorgun musun kızım? Bir su bulup da giremedin ha. Sıcakladın değil mi?
Hava sıcak.
Ardahan'ın buz değil.
Burada orada üşüyordun, burada sıcaklanıyoruz bak.
Bir de sahile insek kim bilir.
Sahil daha fena.
Bir denize girek, ne zamandır deniz görmüyorum ya.
Abi deniz özleyelim aynen ya. Deniz
Hop, Hopa'nın güzel plajı var mı?
Topluş falan var ama orada deniz... Buyurun abi ya. Topluş falan var ama orada deniz anaları var. İstersen Fındıklı tarafına, Ahavi tarafına gidelim.
Rastgele bir yere gideriz ya bakalım.
Bizim Fındıklı da çok güzel ya.
Oy.
Fındıklı'dan çıktım yola.
Üstadım şeftaliyi topladık. Üstünde biraz hayvan haşat içinde bıraktık. Zaten oradan başka insan geçmez. Güzel bir orman bulduk. Az bir mola veriyoruz. Ümit kardeşimle birlikte biraz istirahat. Sonra kaç kilometre var daha bilmiyorum ama en az on beş kilometre var. Borçka yakınlarına kamp atarız diye hesap ediyoruz. Öğlen vakti de oldu. Çok sarp yollar, nereye ulaşabiliriz bilmiyorum. Şöyle uygun, güvenli, yine su olan bir yer bulursak harika olacak. Hakkımızda hayırlısı.
Aynen öyle. Gideriz. Şimdi sen oradan konuştun ya.
Hı.
<laughs> Oradan da aynısını koyacağım oraya.
Tamam, arka plan.
<laughs>
Daha millet arabayla geziyor ya.
Evet, otuz üç lira oldu benzin.
otuz üç lira babu. Nasıl gideceğiz ya?
Doğalgaza yüzde iki yüz yirmi dört zam.
Hakikaten mi?
Valla yüz liraysa yüz artı iki yüz yirmi dört lira. Yani üç yüz yirmi dört lira oldu.
Abi bedava gaz bulduk ya biz, ne oldu orada?
Bir şey zaten Türkiye'de bulunuyorsa abi o zam geliyor. Şimdi diyorlar ki Hakkari'de petrol var. Hakkari'de miydi, Şırnak'ta mıydı? Bir yerde varmış abi.
Uludere'de.
Bunu de. Şimdi korkuyorum benzin yüz otuz üç lira olacak.
Olur bu gidiş.
Olabilir. Türkiye'de bir şey bulundu mu o daha da pahalanıyor. Yani bilmiyorum. Çok değişik bir şey.
Yürümek hepsinden pahalı ama biliyor musun?
Evet pahalı. Fark ettim onu.
Yani arabayla bu yolu gelseydin yirmi kilometreyi yakacaktın elli lira mazot.
elli lira mazot, bir şey de yemezsin zaten yirmi kilometrede.
Ya yemez. Ama şimdi biz geldik oradan alışveriş. Onu ye bunu ye, iki yüz lira para harcadın.
Evet aynen öyle. O yüzden kanallarımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz bizim için çok önemli. Viyadükten geçiyoruz. Bayağı uzun bir viyadük.
Rampaları çıkıyoruz. Şurada şu karşısını görüyor musunuz? Oraya bir nefeste varacağız şimdi. Arabalar da geçmeye başladı ya. Yürüdük yürüdük, dağları aştık. En son Borçka yolunda kaydı kapatmıştım. Bir anda Hopa'ya geldik. Arabada ve sonrasında giremedim çünkü şarjım bitmişti. Şurada musluklar var. Ve Çamlıköy Camii'nin oradayız. Makarnamızı filan yedik. Çayımızı yaptık. Oh. Güzelce bir çayımızı içiyoruz. Biraz Arhavi'ye doğru gideceğiz. Orada çadır kuracağız. Gece buralardayız. Bakalım. Çadır kurarken girelim. Camiden ayrılıyoruz. Hava serinledi. Ya öyle bir sıcak vardı ki. Görmeniz lazım. Şu anda iyi serinledi. Ama birazdan güneşe çıkacağız ama bu kadar sıcak olmaz herhalde. Vay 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 vay, sen nereye gidersin ya?
Baba sinirimiz geçti.
Evet.
Camide yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Şimdi birkaç kilometre yürüyelim. Serin serin sahil kenarından kendimize gelelim. Hadi gidelim.
Ben bence de iyi serin oldu ya hava.
Allah Allah. Hadi bak. Şöyle gidelim. Böyle.
Bir anda otoban, bir anda güzel bir gün batımıyla yürüyoruz. Abi kamp yapın. Kamp atacak yer bulamadık. Orada izin vermediler. Biraz daha ilerliyoruz. Gün batımı efsane. Arabalar vızır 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 vızır. Böyle Arhavi'ye hoş geldiniz tabelasının yanındayım. Tam böyle sahilin kenarına ben çadırımı açıyorum. O kadar taşıdım yani. Burada müsait bir yer var bankın yanında. Yani bu kadar bugünden beri taşıyorum. Bari açayım da yani ne bileyim rüzgar da esiyor hafiften yani anlıyorsunuzdur.
Sen ne yapıyorsun?
Ben banklarda yatmayı seviyorum. İki senedir çadır açmaktan bıktım. Saat on. Nasıl olsa sabah beşte hava aydınlanacak abi. Ben böyle iyiyim. Rüzgar için çadırın tentesini kullanıyorum.
Evet.
Birazdan uyku tulumuyla. Hava sıcak.
Çadırı açıyorum. Çünkü dediğim gibi bugünden beri taşıyorum yani. Boşuna taşımış olmayalım. Açacağım buraya çadırı ya.